Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bugün bir eser okurken dikkatimi çeken bir mesele oldu. Niçin sahabe gibi olamayız? Neden sahabe gibi olamıyoruz? Aslında bunun cevabı kolay ama yaşanılanları anlatmak istediğimiz zaman bunu gerçekten bir Müslüman olarak kendimiz yaşamak istesek bizler için çok zor. Belki de çok büyük bir imtihan olacak. Ashab-ı kiramdan Hazreti Ebubekir radıyallahu teala anh, hilafete geçtiği dönemde bir gün sabah kalkıp kumaşları küfesine yükledikten sonra Hazreti Ömer radıyallahu teala anh'la beraber yolda karşılaşıyor. Hazreti Ömer radıyallahu teala ona nereye gittiğini soruyor. Ebu Bekir radıyallahu teala anhu ise diyor ki bu kumaşları satıp ailemin iaşesini temin etmem lazım. Hazreti Ömer radıyallahu anh da diyor ki sen İslam'ın halifesisin. Eğer kendi ticaretine uğraşacak olursan bu ümmetin hali ne olacak? Onların işleriyle kim ilgilenecek? Böyle söyleyince o zaman ne yapayım diyor Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala. Yani benim iaşemi temin etmem için bu kumaşları satabilmem lazım. Diyor ki şöyle yapalım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın el-emin sıfatını kendisine verdiği Ebu Ubeyde'nin yanına gidelim. Durumumuzu anlatalım. O da bu durum üzerine senin için ihtiyaç olduğunu düşündüğü, gerekli olduğunu düşündüğü ücreti sana tayin etsin. Sen de onunla iaşeni temin et. Peki diyor Ebu Bekir radıyallahu teala. Beraber gidiyorlar. Ebu Ubeyde radıyallahu teala diyor ki bugünkü şartlarda asgari ücreti ona teklif ediyor. Diyor ki bununla geçinebilirsin. Kısa bir süre sonra Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anh'ın eşi kendisinden tatlı istiyor. Diyor ki tamam ben sana bir miktar para vereyim, sen bunu biriktir. Bir tatlı alacak bir seviyeye ulaştığı zaman bu para, sen bana bunu ver, ben sana tatlı alayım diyor. Sonra hanımı tatlı alabilecek seviyeye ulaşınca o para Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anh'a parayı veriyor. Parayı verdiği vakitte Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anh'ın tabii ki merhameti, adaleti, hassasiyeti devreye giriyor. Ve diyor ki hatun bu para bize verilen meblağın üstündedir. Bu sebeple bu bize fazladır. Ben devletin kasasından alıyorum bu parayı. Bizim bunu iade etmemiz lazım diyor. Hanımını da razı ettikten sonra parayı gidip teslim ediyor. Hazreti Ayşe validemizden gelen Buhari rivayetinde de şöyle ifadeler var. Diyor ki babam hilafetin öncesindeki dönemlerde ticaretle uğraştığı için iaşesini çok rahat bir şekilde temin edebiliyordu. Ancak daha sonrasında İslam'ın halifesi olması sebebiyle ümmetin işleriyle ilgilenmek zorunda olduğu için kendi iaşesini temin edemez hale geldi. Burada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, ümmeti içerisinde en faziletli olan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anh'ın bu kıssasına, bu yaşadığı hikayeye baktığımız zaman ümmeti, adaleti, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini, ahireti, o denli önemsemesi kendi iaşesinde, refah seviyesi, seviyesindeki düşüşün onun hayatı için bir öneminin olmadığını bize öğretiyor. Bizler hayatlarımızı planlarken her zaman için kendi dünyevi menfaatlerimizi ön planda tutup bunun helal haram olup olmaması bizi çok fazla bağlamaz hale geliyor. Bu aslında Müslümanın şanına, şerefine, imtihan için gönderildiği bu dünyadaki âli maksadı anlamaya biraz ters düşüyor. Niçin sahabe-i kiram radıyallahu teala anhum gibi olamıyoruz? Niye sahabe-i kiram gibi olamıyoruz? Bu soruların cevabını aslında anlamak kolay ama bunları yaşamak zor. Her biri kendi hayatında biz e, sair insanlar gibi değer verdiğimiz, kıymet verdiğimiz şeylerden onların çok rahat bir şekilde vazgeçiyor olması onları yüce insanlardan kılıyor. Allah Teala bizleri de Allah ve Resulü istediği için dünyevi olarak kıymet verdiğimiz şeylerden vazgeçebilecek kullarından olabilmeyi nasip eylesin.